Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eriklerde böyle durum söz konusu ve testereli arının yapmış olduğu bu zararı inceleyeceğiz. Bakın burada testereli arı olduğunu nereden bileceğiz diye sorarsanız direkt olarak çekirdek evine hücum ediyorlar ve çekirdek evindeki o öz suyu emip çıkıyorlar, başka bir çekirdeğe giriyorlar. Aynı işlemi orada da yapıyorlar. Burada da larva çekirdek evine kadar girmiş. Şu erikte de inceleme yapacak olursak, bakın burada da yine bir zarara yol açmış. Fakat çekirdek evinde herhangi bir larvayla karşı karşıya değiliz burada. Çünkü testereli arı larvalarını çiçek döneminde bıraktığı için burada da artık çiçek döneminde girip çıkmış. O larva oradan çıkıp böyle fındık büyüklüğündeki eriklerde zarara yol açıyor. Yakından inceleyecek olursak direkt olarak çekirdek evine girişine bakalım arkadaşlar. Şöyle açtığımız zaman bakın burada çekirdek evinde bir delik var. Larva da burada zaten. Krem renginde gördüğünüz gibi. Yaklaşık 1 santim ama bu 1,5 santime kadar gidebiliyor. Belli bir boyuta geldikten sonra zaten terk ediyor. Erik'te yol açtığı zarar bu şekilde. Yani bunu erik iç kurdundan ayırt edelim ki büyük işletmelerde ona göre ilaç kullanacaklarsa ona göre ilaç kullansın. Ruhsatlı ilaçları kullansınlar. Görmüş olduğunuz gibi birçok yerde zarara yol açmış. Tabii yapraklarda bir kıvrılma var. Bunun sebebini sorabilirsiniz. Bu kıvrılmada yaprak bitinin yol açtığı durum.
Bazı ağaçlarda %100 kayıplara kadar sorunlar ortaya çıkartabiliyor. Böyle yaprağın üstünde bakın siyah bir şey var. Larvanın dışkısı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama erikten de inceleyecek olursak şu dışarıda bırakmış olduğu ve çekirdek evinin içinde bırakmış olduğu siyah tonundaki dışkısı larvanın artıkları arkadaşlar. Elinizle bunları ovaladığınız zaman tıpkı tahta kurusunun kokusunu andırıyor. Oradan da testereli arı olduğunu anlayıp teşhis koyabilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bakın burada da aynı şekilde zarar var. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.